Genel davranış biçimi ve yaklaşım. Çocuğunuz masa başında oturmak istemeyebilir. Çalışmayı reddedebilir. Masadan kalkmak isteyebilir ya da ağlayabilir. Ne yaparsa yapsın, çalışma bitmeden masadan kalkmasına izin vermeyin. Kalkarsa tekrar oturtun ve çalışmaya devam edin. Ağlasa da, bağırsa da, tepki gösterse de çalışmaya devam edin. Eğer çocuğunuz ağladı ya da istemedi diye çalışmayı yarım bırakırsanız, bu çocuğunuzda bir alışkanlık haline gelecek ve bunu diğer çalışmalarınızda da kullanacaktır. Pes etmeden çalışmaya devam edin. Bir süre sonra çocuğunuzun direnci azalacak, çalışmaya katılacak, masa başında oturma ve dikkat süresi her geçen gün artacaktır. Ancak bunun olabilmesi için sizin son derece kararlı ve tutarlı olmanız gerekiyor. Çocuğunuza çalışma sırasında asla ve asla bağırmayın. Fiziksel şiddet kullanmayın. Bu motivasyonunu olumsuz yönde etkileyecek ve direncini artıracaktır. Sadece kararlı ve sakin biçimde çalışmaya devam edin.